Kapatsana
Ben ses için biraz yaklaştım.
Sessiz olur musun? E, bu projenin sizin için anlamı nedir öncelikle?
Eee, yani benim yıllardır eee, savunduğum...
Mehmet abi, pardon. Telefonun giriyor ya. Şu telefonları alın beyler.
Hazır mıyız?
Tabii buyurun, devam edin.
Okay, pardon. Eee, yani şimdi şu, eee, bu toplumsal cinsiyet... Okay, pardon. Toplumsal cinsiyet eee, eşitliğinin sağlanması için eee, gerçekten erkeklerin yani bu mücadeleye katılması ve harekete geçmesi lazım. Yani bu da He for She'nin esas amacı. O yüzden zaten eee, yani bu eee, birliktelik eee, çok anlamlı. Eee, çünkü eee, sorun yani biraz oradan da kaynaklı. Eee, erkeklerin hiçbir şekilde, yani hiçbir şekilde demeyeyim de eee, daha fazla dahil olması ve bu konuyla alakalı eee, daha fazla bir eee, duyarlı olmamız lazım ve harekete geçmemiz lazım. Sessiz kalmamamız lazım.
Geçtiğimiz günlerde de sosyal medyada e, bunu ifade eden bir açıklamanız olmuştu. Artık cinsiyetçi şakalara gülmüyorum, ortamlarda buna tepki gösteriyorum demiştiniz.
Hı hı. Evet.
Bunun hakkında ne söylemek istersiniz? Yani çevrenizde bir takım şeyler duyduğunuz zaman uyarıyor musunuz okulda ya da arkadaşlarınızı?
Tabii. Eee, ya zaten bu eee, yani eee, birkaç sene önce de buna benzer bir şey paylaşmıştım. Eee, dilimizle alakalı. Eee, yani gündelik hayatta kullandığımız dil ve aslında eee, ne kadar eee, aşağılayıcı, ne kadar emm, eee, eşitsizliğe teşvik eden eee, bir dil. Yani bu şakalarda da var. Eee,
Yani kadın bedeni üzerinden yapılan şakalar.
kadın bedeni üzerinden yapılan şakalar olabilir. Eee, yani kullandığımız birçok küfür e, tamamen ona yönelik. E, yani o yüzden şey, e, elbette ben buna karşı ben e, yıllardır sesimi çıkarıyorum, uyarıyorum. E, e, tabii biraz da anlatmak lazım. E, çünkü bazen karşı taraf e, haklı sebeplerden dolayı, haklı sebepler diyorum çünkü e, yani onun sırf erkek olmasıyla alakalı değil. E, sebebin esas kaynağı e, bulunduğumuz sistem, büyütülme şekli, o sistem, sistemin al- e, yarattığı baskı altında kalmamız. E, bu sebeplerden dolayı olduğunu anlatınca e, o zaman bir şey, e, yani güzellikle karşılıyorlar.
Kerem Bey, e, peki hani uzun vadede bunları düzeltmek bayağı zaman alacaktır ama kısa vadede hiç düşünüyor musunuz? Hani neler, nereden başlayabiliriz?
Ya şöyle uzun vadede yani z- yani yani şöyle e, evet yani bugün de paylaştık, yani eğer böyle devam edersek e, ve ben sadece
Bu
Tarkan abi.
Türkiye'den bahsetmiyorum, yani dün- dünyadan bahsediyorum.
Tarkan abi.
Eğer böyle ilerlersek e, Bu konuyla alakalı o zaman yüz yıl sürecek.
Az geri abi.
Yani onun hesaplamalarını yaptılar ve e, yüz yıl sürmesi, yani yüz yıl neden bekleyelim? Emm, ya o, o tabii o, o apayrı bir mevzu ama ondan sonra bakınca aslında mevzular birbiriyle bağlantılı ama em, yüz yıl beklememize gerek yok.
Dünyanın öyle bir ömrü var mı? O da bir ilginç soru.
Yani o yüzden çok uzun sürmesine de gerektiren bir durum yok. Eee, sadece daha e, aktif olmamız lazım. Daha fazla e, insanın bir araya gelmesi lazım. Eee, bunlar belki uzun sürebilir ama dediğim gibi aslında e, öyle şartlandırmamıza hiç gerek yok. Eee, kendimizi e, veya ulaşmak istediğimiz hedef e, uzak olmak zorunda değil.
Siz Amerika'da da uzun yıllar yaşadınız.
Hı hı.
Gerçi anlattınız oradaki kendi yaşadıklarınızı. Oradaki durum da buradan pek farklı değil herhalde, değil mi? Hani yurt dışında da bir takım sorunlar yaşanıyor.
Değil, hiç değil. Yok yok yani e, bu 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 evrensel bir sorun. Bu e, dünyamızın sorunu. Eee, ve o dediğim gibi yani bu biraz e, bir biraz değil hatta e, tamamen ataerkil bir e, sistemden kaynaklı bir sorun.
Bu arada e, ablanız şiddet görmüş saçlarından dolayı az önce anlattınız.
Peki efendim.
E, öyle şiddet olarak e, şey yapmayalım çünkü o bambaşka yerlere gidecek eminim.
Onun dışında demeyelim tamam. Başka şiddete şahit oldunuz mu daha önce çevrenizde, dostlarınızdan, akrabalarınızdan?
Psikolojik şey yani yani e, bence hepimiz şahit oluyoruz her gün. E, metroya bindiğimizde, sokakta yürüdüğümüzde, bir toplantıda yani her anlamıyla e, eğer gerçekten duyarlılığımızı açarsak bu bunun ne kadar sık olduğunu ve ne kadar e, yoğun olduğunu görürüz. E, o yüzden evet. E,
Peki efendim, e, bulunduğunuz sektörde kadın erkek eşitsizliği var mı?
Nuri biraz ne abi ya?
Varsa ne söylemek istersiniz bu konuda?
Var. Eee, var. Yani yani şöyle diyelim, eee, hangi sektörde yok? O o o da eee, şey, emm, yani çoğu sektörde var. O yüzden eee, benim bulunduğum sektörde de var. Emm, senaryolarımız, eee, yani şimdi hemen senaristlere böyle yük bindirmek istemiyorum çünkü eee, bir talep üzerine zaten bu senaryolar yazılıyor. Emm, ama emm, evet yani kurduğumuz hikayelerde bu var. Eee, karakter dağılım, dağılımında bu var. Eee, kahraman kodladığımız eee, karakterlerde var. Yani var. Eee,
Hatta ücretlerde bile var bildiğim kadarıyla.
Şey
Benedict Cumberbatch'in bir açıklaması vardı geçtiğimiz yıllarda. E, ücret eşit olmadan bir daha çalışmayacağım demiş.
yani evet.
Hani siz de bu tarz düşünceler içinde misiniz?
Tabii. Ke- kesinlikle.
Uyarıyor musunuz gelen projelerde?
Kesinlikle. Yani şöyle diyeyim size. Yani şimdi eee, kimse gerçekten yani şöyle aramızda kim ne alıyor'yu konuşmuyoruz.
Şunu çek ya.
O yüzden eee, bilmiyoruz. O yüzden burada aynı zamanda eee, tabii ki de ben eee, duysam ve iş yükümüz eşit olsa hatta yani çoğu zaman çünkü eee, yani benim mesela bir önceki dizim Sen Çal Kapımı. Eee, Orada başrol ben değildim. Yani orada aslında hayır ama yani Hande, Hande yani z- e, onun e, Eda karakterinin hikayesiydi, o başroldü.
Herkes
E, tabii e, yani o yüzden demek istediğim şey e, elbette ücretle alakalı eminim eşitsizlik vardır.
Uğur'u çek.
E, ama bunun çoğu yani konuşulmuyor, e, bilmiyoruz kimin ne aldığını.
Uğur'u çek, omuzu giriyor.
E, ama öyle bir eşitsiz, eşiz- eşitsizlik varsa da e, yani dediğim gibi bunun biraz daha yapımcının, biraz da menajerin, e, tabii ki de oyuncu, oyuncunun da sesini çıkarması lazım. Ama e, yani şimdi şöyle, yani tamam ücretler, ücretler, siz biraz daha kamera önünden bahsediyorsunuz ama kamera arkasında da büyük bir eşitsizlik var. Yani iş dağılımı, e, setlerin çoğu e, şey erkekler, e, erkekler yani e, ben bugüne kadar bir sürü dizide oynadım.
Evet evet onu
Bir tane bir tane e, kadın kamera asistanına denk geldim. E, bir tane kadın görüntü yönetmenine denk geldim. E, bir tane de e, kadın e, yönetmenle çalışma fırsatım oldu. Ki o da e, ödül aldı.
Kerem Bey,
Kerem Bey, E, bu harekete destek verdikten sonra nasıl bir değişim gösterdiniz?
Ben mi?
Evet. Mesleki açıdan.
Um, ya daha duyarlı oluyorsun. Eee, ve yani bence bu olayın en güzel eee, tarafı da eee, o kadar gündelik hayatımızda ve iş hayatımızda ve her hayatımızın her alanında olduğu için hep bu konuyu konuşabiliyorsun. Eee, ve bence önemli olan o. Eee, o zaman hiçbir şekilde sessiz kalmıyorsun. Eee, yani ben kendi hayatımda işte spordaysam sporda bir şey duydum, hemen bu konu açılıyor. Eee, senaryoyu okuyorum, arkadaşlarımla okuyoruz, işteyiz. Eee, orada ya bu sahne böyle olmasa da şöyle olsa, neden böyle olmasın, şundan böyle olmasın gibi gibi konuşmaları, eee, yani ben her gün bu tarz eee, konuları eee, hep konuşuyorum. Eee, bu eşitsizliği hep gündeme getiriyorum. Eee, evet.
Kerem Bey, geçtiğimiz günlerde bir ödül töreni yapıldı ve bugünkü konumuzla çok alakalı eleştirilen bir onur ödülü vardı.
Evet.
Acaba siz de katılmadınız, ödül aldığınız halde bu yüzden mi katılmadınız çok merak ediyorum.
Yani yani şimdi şöyle, eee, bu yüzden katılmadım demek doğru olmaz. Eee, çünkü bilmiyordum. Eee, o yüzden yani öyle bir şeyin arkasında, yani öyle bir eee, savunmanın arkasına geçmeyeceğim. Ama emm, kişinin özelinden de değil, hadi eee, genelleyeceğim çünkü bence doğrusu o. Emm, yani eşitsizliği teşvik eden, eşitsizliğin doğru olduğunu e, gösteren veya eşitsizliği eee, yani dediğim gibi te- teşvik eden kimsenin eee, dediklerine ya da hareketlerine ya da herhangi bir şeyini tasvip etmem. Yani benim benim politikama eee, çok aykırı bir şey.
Dizileri izlerken sizin hiç rahatsız olduğunuz anlar, zamanlar olmuyor ya da elinizde sihirli bir değnek olsa ne değişsin isterdiniz ya da neyin nasıl olsun isterdiniz?
Yani e- e- her, e- eşit olmasını isterdim. Emm, biraz eee, yani biz yani işte biraz bu bilgiyle alakalı ama büyük bir önceliğe sahibiz eee, erkekler olarak. Eee, o öncelik de güç. Eee, o güç bize çok bir şey sağlamıyor. Eee, yani o, o, o gücü e, eşit bir şekilde eee, yani o- onu değiştirirdim ya. Eee, eşitliği sağlardım. Herhalde öyle bir sihirli değneğim olsaydı ama eee, er, er- erkeklerde yani benim yani gerçekten bu konuyla alakalı en büyük eee, derdim eee, bizleriz, erkekleriz. Eee, yani bu konuda bilgilenmek, eee, bu konuda sesimizi çıkarabilmek, o bahsettiğim konuşmada eee, o baskının altından eee, kalkabilmek ve o baskıyı yok etmek. Eee, bu önemli. Çünkü bizi de çok etkiliyor.
Kerem, biraz şahsi bir soru olacak. İşte sektörünüzde de e, işte kadına şiddet olayları gibi şeylere karışmış insanlar var hala. Davaları süren insanlarla.
Hı.
Bunların da içinde olduğu bir proje gelirse çok da beğenseniz kabul eder misiniz peki?
Ne anlamda? Yani aha, ha, o oyuncu o oyuncularla oynar mıyım?
Birçok isim var, oyuncular var işte daha önce, evet, kadına şiddet, evet, evet, onlarla oynar mısınız?
Eee,
Onlarla herhangi bir projede yer alır mısınız?
Veya tepkiniz ne olur böyle bir durumda?
bu tepkim yani bir tepkim olur. Eee, çok yanaşmam eee, ama şu da doğru değil bence. Eee, yani şimdi dediğim gibi yani eee, bilgisizlikten kaynaklanan bir durum da var. Eee, ve yani em, yani bir sistemin içine giriyoruz ve o sistem gerçekten bu eee, hiç bilmediğimiz şekilde bir, ta- bir takım şeyler dayatıyor bize, kodlar. Eee, yani eee, zorlanırım e- eğer çalışmak zorunda kalsam. Eee, ama konuşmayı da çok isterim. Eee, ama şey yani herhalde de çok çalışmam. Çok karışık bir cevap oldu, kusura bakma.
Yok, çalışmam dediniz, yeterli.
Evet, çalışmam. Yani bana göre yani.
Şey, hayır olmasın.
Hmm.
Çok teşekkür ederim.
Yes mi?
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun, teşekkürler. Ben teşekkür ederim, çok sağ olun.
Çok sağ olun. Hepiniz de bu arada erkeksiniz, fark ettiniz.
Bir kızımız
Biraz magazin, biraz magazin dünyasına.
Nerede? Evet.
El atman lazım abi.
kızlar biraz bir bayan arkadaş soru sordu
Hayır, bunlar da erkek.
Ya ama gerçekten çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
sadece.
Rica ederim.
Yani gerçekten
Biz teşekkür ederiz.
Böyle anlamlı bir gün.
yo, yo,
Asıl
Çok doğru
harikasınız.
desteğin bugün
söyledin.
Yo, yo, müthişsiniz.
olması lazım.
Gerçekten müthişsiniz. Yani o yüzden çok teşekkür ederim.
Soruları hep bu yönde sormaya çalıştık farkındayız.
Yo, yo, müthişsiniz. Çok çok sağ olun.
Magazine girmeye
Yo, yo, harikasınız gerçekten.
Beyler, şu dışarıda çerçeve var ya, hep beraber.
Alalım. Ee, arkadaşlar dışarıda bir toplu Kerem Bey'le
Evet, bir fotoğraf, evet.
Evet ya, çok sağ
çekelim.
O çerçevede.
olun. Çok sağ olun.
Hadi gidelim o zaman.
Hadi elimizde de.
Ekipçe.